Arkadaşlar bugün Beypazarı'na geldik. Ülkü, ben ve Derya. Çankaya'dan çıktık ilk başta yolculuğumuza. Antropoloji ödevimizi yapacağız. Bu ödevi yapmadan önce antropoloji ödevi için <laughs> Hayati Usta ile konuşacaktık. Hayati Usta ile konuşmadan önce Beypazarı'nı tanıyalım istedik. Onun için şimdi Beypazarı meydanındayız. Sol tarafımızda tarihi evleri var. Arkamızda havucuyla meşhurmuş.
Beypazarı kurusu, Beypazarı evleri, bunlar baklava, 80 kat baklavası.
Baklava. Baklavası da var Ülkücüm.
Evet, bunlar Beypazarı'nın meşhur şeyleriymiş. Biz şimdi sokakları falan gezerek size bunları tanıtacağız. Hayati Usta'ya adım adım yaklaşacağız yani. Şimdi Beypazarı'nı gezmeye başlıyoruz. Tarihi sokaklarında yolculuğumuzu yapacağız. Evet, şimdi Beypazarı tarihi sokaklarına geldik ve gezimize devam ediyoruz. Kuru fırını var burada.
Dükkanları var.
Kuru fırınına bakalım mı? Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Biz Beypazarı kurusunu merak ettik de sizden
Buyurun. Evet.
Çok da meşhurmuş.
de birkaç bilgi almak istiyoruz.
Bir tadına bakalım ben de.
Tabii bakın, orası kuru olanı.
Güven Hanım.
Bu fırında ilk pişmiş hali kurunun.
Orası.
Sütle tereyağla yapılır.
Evet.
Taş fırında meşe kömürüyle, odunuyla yapılıyor.
<laughs> Peki sonra kurutuyor musunuz bunu?
Sonra kurutuyoruz, o hale geliyor. Buyurun bakın tadına.
Evet.
Tadı gerçekten harikaymış. Bize bilgilerinize ellerinize
Ellerinize sağlık.
Afiyet
sağlık.
Evet.
olsun.
Teşekkür ettik. Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Hadi. Bu sokaklarda ne kadar çok gümüşçü var.
Telkari sanatıyla da meşhur olduğu için araştırmıştık Öyküyle.
Gümüşü meşhur hem de Beypazarı'nın
O yüzden bayağı gümüşçüleri var,
Şimdi
gümüşçüler şey.
birbirinden çeşit.
hediyelikler de alabiliriz buralardan.
Evet, evet.
Yüzükler falan.
Hediyelik
Tadıyla dolu.
Çok iyi.
şeyler evet. Hediyelik şeyler gayet fazla.
Aynen.
Sabunlar.
Gümüşler.
Nargile falan var.
Gümüş olması lazım galiba.
Gerçekten hediyelik ürünler kısımlar çok güzel yani.
Altın gibi duruyor ama gümüş durmuyor.
Şu meşhur havuz suyuna bakalım isterseniz.
Burada da meşhur havuçları.
Evet bakalım.
Beypazarımızın meşhur havuz suyu.
Evet.
Faydalıdır gözlere, bağırsaklara buyurun.
Bakın.
Taze taze için buyurun.
Hmm.
Buyurun.
Sen tat istersen.
Havuz suyumuzdan tadabilirsiniz Beypazarımızın.
Gerçekten güzelmiş.
Nasıl?
Gerçekten.
Evet.
Meşhur olduğu kadar var yani.
Evet, her şeye faydalı.
<laughs> Evet, havuç suyunu içtik.
Çok güzel.
Kurunun tadına baktık.
İleride de baklavacı var galiba.
Evet, evet. Oraya da gidelim.
Bir de baklavanın tadına bakalım. Diyelik bir şey var.
Otantik bir ortam yani her şeyi bir arada bulabilirsiniz.
Evet. Hafta sonu olduğu için de bayağı kalabalık. Evet, şimdi sarma var galiba. Sarmanın tadına bakalım.
İçeri girip bir sarmanın tadına bakalım.
Evet, sarma tenceresine bakalım.
Yani tencere.
Merhabalar, hayırlı işler.
Buyurun Hadise teyzenin yerine hoş geldiniz. Şöyle
Evet.
Hoş bulduk.
sarmalarımızdan, Beypazarı'nın meşhur sarmaları.
Bakalım tadına.
Evet.
Evet. Nerede yerseniz yerin şöyle.
Oo, daha yeni yapılmış, sıcak.
Tencere zaten belli ediyor kendini.
Sıcak sıcak.
Ay, gerçekten çok sıcak.
Ne kadar.
Gerçekten.
Her yerde vardır ama el elden üstündür kızlar. Yiyin şöyle.
<laughs> Evet.
Gerçekten çok güzel.
Yani şöyle.
Duruşu bile değişik, harika.
Evet.
Güzel.
80 katlı ayrıca baklavam.
Hmm.
80 katlı ev baklavası ve 3 katlı ceviz bizden başka kimse koymaz Beypazarı'nda.
80 katlı baklava.
Sadece Hadise teyze koyar.
3 kat ceviz.
Evet.
Evet. Evet, gerçekten çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Önemli olan televizyona çıkmak değil, olduğun yerde meşhur olmak.
Doğru söylüyorsunuz, güzelmiş.
Evet, çok güzelmiş.
Hani
Ellerinize
Hakkı var bu
çıkıyorlar ya.
sağlık.
baklavanın.
Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık gerçekten.
Yan teyze.
Diğer tarafa da bakalım.
Teyzemin baklavalarına da bakalım.
Evet, evet. <laughs> Merhaba teyze.
Teyzeciğim iyi günler.
Hoş geldiniz.
İyi günler.
Hoş geldiniz. İyi günler. Buyurun gelin kuzum.
Nişasta kullanmayız genelde biz. Tek tek atarız. Nişasta kullanılmaz.
Evet, evet.
Tabanına tereyağı, içine zeytinyağı ederiz. Kendi elimizin yemeği.
Teşekkür ederiz teyzeciğim.
Teşekkür ederim teyzeciğim, iyi günler.
İyi günler. Sağ olun.
Hadi güle güle gidin, ayaklarınıza sağlık.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler teyzeciğim.
Görüşürüz.
Evet, Beypazarı'nda gezdik.
Tarihi sokaklarını dolaştık.
Kurusunun tadına baktık.
Havuç suyunu içtik.
Havuç suyunu içtik. Evet, <laughs> 80 kat baklavasına baktık.
Gümüşçüleri gezdik.
Ve Taş Mektep'e ulaştık şimdi.
Taş Mektep'e yaklaşıyoruz değil mi?
Taş Mektep'in karşısındaydı değil mi Hayati Usta'nın dükkanı?
Evet.
Kendisi de orada okumuş.
Değil mi?
Oradan mezun da Hayati Usta'da.
Evet, evet, oradan mezundu.
Cumhuriyet tarihinin en eski okullarındanmış zaten.
Şimdi bu Taş Mektep
Taş Mektep, evet. Şimdi evet.
restoran olarak kullanılıyor.
Restoran olarak kullanılıyor.
İsterseniz bir yöresel yemeklerine de bakalım.
Yöresel yemekler yapılıyormuş.
Beypazarı dolması mesela, yöresel yemekleri, tarhana
Beypazarı güveci.
Beypazarı güveci.
çorbası. Şimdi Hayati Usta'nın dükkanına doğru gidiyoruz. Merhaba Hayati Ustam. Merhaba Hayati Ustacığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ
Biz de iyiyiz.
Ben dokumacı Hayati Erdemli, Hayati Usta, Beypazarı'nın Hayati Ustasıyım.
olun. Evet.
Ünlü
Siz de hoş geldiniz.
Biz de işte bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tabii.
Biz de sizin için geldik.
Sağ olun, sağ olun.
Antropoloji ödevimiz vardı bizim.
Sağ olun.
Onun için dokumacılığı araştırıyorduk.
sanatını araştırma.
Evet, evet.
Evet, onun için sizi söylediler. Hayati Usta dediler, en iyisidir, bu işin <laughs>
Tabii.
Yaşayan,
ehlidir dediler.
Tabii.
yaşayan.
Siz bu dokumacılık işine nasıl başladınız?
Heh.
Kendinizden bu dokumacılık işine başlamanızdan bahseder misiniz?
Benim babam Beypazarı'nda dokumacıydı. Bizde 8 tane tezgah vardı. Ben ortaokulun birinci sınıfı okudum, ikinci sınıfta okuyamadım, ayrıldım yani.
Evet.
Ve tezgaha geçtim, dokumacılığa başladım. Askere gidinceye kadar çalıştım. Ustalarımız vardı, beni yetiştirdiler. Askere gidinceye kadar ben dokumacılıkta çalıştım.
Evet.
Askere giderken tabii bıraktık. Askere gittik, geldik. 2 sene yine yaptım bu işi. Baktım olmayacak, para kazanamıyorum ekonomik durumdan.
Ekonomik o zaman demek ki.
Sanatı bıraktım, devlet memuriyetine girdim. 23 sene devlet memuriyeti yaptım. 2 sene de askerliği saydırdım ve emekli oldum. Emekli olduktan sonra tekrar bu işe başladım. Ama bu emekli olduğum zaman da devlet memurluğu yaparken gene bu işi devam ettirdim. Esnaflığı. Tabii maaş da yetmiyor.
Evet.
Yine dokudum, tezgah kurdum eve.
Hı hı.
Evde çalıştım yani.
Ek iş olarak.
Askerden geldikten sonra işte 2 sene yapmadım. Ondan sonra devlet memurluktan sonra tekrar başladım.
Tekrar başladınız.
Ve halen devam ediyorum.
Evet.
Aşağı yukarı 86'da emekli oldum.
86'dan beri devam ediyorum bu mesleğe.
Evet.
İpekli bürgü, masa örtüsü. O zaman sade bürgü yapardık.
Bu İpekli bölge
İpekli bürgü bu değil mi?
Hayır, bu ipekli bürgümüz bu.
şu. İpekli bölge bu.
Gelinlerin örtündüğü ipekli bürgüdür bu.
Bu gelinlerin
Bunu
Evet, başlarını örtünen her gelin kızın şeyinde
örtüldüğü bir şey olan.
evlendikleri ilk hafta herhalde
Bununla mı?
her bunlar evet.
sürekli bunun takıyorlarmış. Evet.
Bunlar renk renk olur, her rengi olur.
Hı hı.
Bu bürgü, bu da masa örtüsü olarak kare bu da.
Evet.
Bu dikdört.
Beypazarı'na gelene kadar İpekli Bürgü'den zaten birçok kişi de gördük buraya gelene
Bunlar hep ipek ustam.
Yani
Evet, evet.
kadar.
burada bayağı kullanılan bir şey.
Evet.
Evet.
Çok yöresel bir şey, herkes kullanıyor.
Ve bunlar da böyle. Bunların uçlarını hanım, benim hanım yapar.
Hanımınızla birlikte çalışıyorsunuz yani.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Beraber uçlarını, makromelerini hanım yapar.
Evet.
Ben de dokumasını yaparım.
Hepsi el yani. El ürünü.
Perde dokuyoruz galiba, perde.
Elle yapılan şeyler.
İşte perde. Böyle devam ettiriyoruz.
Peki ustam bu nereden geldi bunu yapmak, bu ipek işine girmek?
Ha, bu sanatı babamızdan aldık da babam bunu sanatın bu deseni Halep'ten gelmiş.
Ay babadan
Halep bürgüleri denildi eskiden.
Evet.
Ondan çıkartmışlar yani bunu. Tarı ona göre yapmış.
Bu motiflerin sizin için bir değeri var mı ustam?
Tabii.
önemi.
Bak bazı arkadaşlar dokuyanlar var.
Bir önemi.
Bu motifleri değiştirdi. Ama ben hiç değiştirmedim. Aynı devam ediyorum. Gelenekseldir yani. Halep bürgüsü değil bunu der.
Geleneksel.
Halep bürgüsü derler eskiden buna.
Peki babanız bu mesleği nasıl başlamış?
Babam buna merak etmiş işte başlamış.
Evet, evet.
O zamanlar ipekli bürgü yapılmazdı Beypazarı'nda.
<laughs>
Ustam bu bulunduğunuz dükkan kaç yıldır devam ediyor?
Bu dükkan 72'den beri devam eder dokuma üzerine. Bülent baksana.
Dokuma üzerine.
Peki sizin yetiştirdiğiniz şeyler, çıraklarınız, öğrencileriniz var mı?
Öğrenciler, çıraklar
Var. Halk eğitimde yetiştirdik.
Kaç kişi?
Var 8-10 kişi var. Halk eğitimde yetiştirdim.
Halk eğitimde ders mi veriyorsunuz?
Oraya zamanda tezgah kuruldu. Onları yetiştirdik.
Evet.
Onlar bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Tekrar birbirine gelin olan gidiyor biliyor musun?
<laughs>
Burada da iki tane şeyimiz var. Dokumacı arkadaş var, Emin Usta ve İsmail Yanık.
Evet.
Onlar da bizim çıraklarımız yani.
Onlar da sizin yanınızda çalışıyorlar.
devam ettiren
Evet, evet bizim yanımızda.
Evet, evet,
Vardı da bizim yanımızda tezgahlarda çalışanlar çoğu vefat etti, bıraktı sanatı.
insanlar var demek ki.
evet.
Bir siz varsınız galiba.
Sırf bununla karın doymaz yani.
Hı hı.
Getirisi.
Peki bir şey soracağım.
<clears throat>
Bu dokumacı sadece hani ipekli bürgü, ipek dokuma. Peki başka modeller neler var? Neler yapıyorlar yani bu dokumadan?
Ürün olarak. Dokuma ürün çeşidi.
Valla biz yapmıyoruz. Şal falan yapıyorlar. İpekli şal falan. Peştemal yapılıyor.
Perde galiba yapıyordunuz.
Ha?
Perde.
Perde.
Fiskos perde falan.
Perdeler yapılıyor.
Evet.
Biz yapıyoruz perde.
Yapıyorsunuz.
Evet, isteğe göre perde yapıyoruz.
Hı hı.
Peştemal yapıyoruz.
Peki ustam bu sanatınızın bitmesini neye bağlıyorsunuz?
Ekonomik kriz. Bununla karın doymuyor. Günde bir tane yapıyorsun. 50 milyon liraya zor satıyorsun. Bir ustanın gömleği bugün 100 milyon lira.
Evet. Evet, maliyetini kurtarmıyor.
Diyelim.
El emeğinin karşılığı olmuyor demek.
Bu ipekli bürgü ne kadar zamanda yapılabiliyor peki bir tanesi?
Günde bir tane ancak çıkar.
Bir tane anca
Evet.
Bunun
çıkıyor günde.
Günde bir tane.
için yani bir gün uğraşıyorsunuz ustam.
Evet, bir gün ver.
Onu da uğraşmışsınız.
Maliyeti ne kadardı? Yani fiyatı ne kadar bunun?
Maliyetini hesap etmedim. Yarı yarıya aşağı yukarı.
Fiyatı ne kadara mesela şey yapıyorsunuz,
Yarı
İpek zaten pahalı
satıyorsunuz?
yarıya gider yani.
bir şey.
Evet.
Bu ürünlerin ham maddesini nasıl temin ediyorsunuz?
Ha, bu ürünlerin ham maddesini eskiden Beypazarı'nda ipek böcekçiliği varmıştı. O şimdi kalktı. Şimdi suni ipekten yapıyoruz. Bu suni ipeği de Denizli'nin Buldan kazasından ve Bursa'dan temin ediyoruz. Pamuğunu da gene Denizli'den alıyoruz pamuk ipliğini. İpeğini, filoşunu Buldan'dan ve Bursa'dan, pamuk ipliğini de yine Buldan'dan alıyoruz.
Evet.
Oralarda Beypazarı'nda yok yani. Dokumacı olmadığı için fazla.
Evet.
Eskiden satarlardı orada. Babam getirirdi. Çuval çuval iplik getirirdi, çuval çuval ipek getirirdi, satardı.
Hı hı. Evet, değil mi?
Kime satacak?
Rağbet görmeyince hani
O da rağbet görmeyince,
Tabii, tabii.
yapan çok kişi olmayınca daha az oluyor.
Tabii kime satacak?
ham madde azalınca
Ham maddeyi kime satacak kadar?
şey azalıyor.
Evet, evet.
Dokumacılıkla ilgili bir eğitiminiz var mı ustam?
Bir çıraklığım var işte benim. Beypazarı'ndaki bir anımı diyeyim. Beypazarı'ndaki ustalar beni dokumacı olarak çekemediler, yaptırmadılar, belletmediler.
Evet.
Benim bir ustam vardı, Erzurum'dan gelmiş. Babam fakir bir adam. Bizim dükkanda yerimiz vardı çarşıda. Orada yatır kalkardı. O usta belletti beni. Yabancı usta belletti. Beypazarı ustaları belletmedi.
Neden peki ustam, bir kıskançlık mı vardı? Mesleğinizi elinden alacak mı?
Kıskançlık tabii. Son zaman yine tekrar tezgahı kurduğum zaman bir tane ustam vardı. Bizim yanımızda çalışıyordu. Dükkanın bu önünden geçiyor. Usta ben buna başladım. Bunun şu taarı nasıl olacak dedim. Ya ben bilmem dedi. Sen benden iyi bilirsin dedi. Bildiği halde göstermek istemedi.
Evet ustam.
Ben de tabii aradım şey ettim. Babamın eski notları vardı. Atmam ben öyle şeyler. Onlardan buldum bu desenin çizilmesini.
Kendiniz yaptınız yani.
Kendim yaptım.
Peki bu desenleri, şeyleri öğretmemelerini nereye bağlıyorsunuz? Hani neden insan bildiği şeyi öğretmek istemez?
İşte çekememezlikten.
Çekememezlikten. Siz tabii birçok kişiye öğrettiniz ve hala sorsalar öğretirsiniz.
Evet. Tabii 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 öğrettik ve öğretiriz.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Ben buradan gittim malzeme alacağım, filoş falan.
Dedi ki oradaki ustalar, ya ustam kaç sene oldum? 30 sene oldum bırakalı, biliyor musun? Sen bu işi beceremen, yapma dediler. Neden? Ya unuttum falan. Yok dedim, işte alayım götüreyim ben. Çözgü yaptırdım, ipek aldım, geldim. Burada tezgahta başladım ve dokumaya başladım. Oradaki bana öyle söyleyen ustaya telefon açtım. Bak usta dinle tezgahın sesini dedim. Ya bravo sana dedi.
<laughs> Evet, evet.
Böyle bir anım oldu.
Beypazarı'nda ünlüsünüz. Yani
Beypazarı'nda değil, Türkiye genelinde.
onun evet
Dışarıya satışlarda var mı acaba?
ünlü isimler de sizi ziyarete geliyor mu?
Gelirler, gelirler.
Yaşlısınız da.
Beypazarı'na gelen bütün bürokratlar bana uğrar. Eskiden Tansu Çiller, beraber fotoğraflarımız falan var. Ondan sonra şimdi Emine Erdoğan ve bütün bakan hanımları bana uğrar. Ankara valisi, yeni valimiz geldi. Beşir Atalay, ne diyeyim, Cemil Çiçek, hanımlarıyla falan beraber gelirler, uğrarlar.
Maşallah ustam maşallah.
Hepsi uğrar bana.
<laughs> Maşallah.
Hepsi de ismen tanırlar.
Evet. Çok ünlüsünüz Türkiye'de de yani.
Evet. Dünyada yani bazı yabancılar geliyor.
Evet, gördük
Biraz önce
İnternetten görüyorlar.
Beypazarı'nda.
de gördük zaten. Ruslar var.
İnternetten takip ediyorlar, bakıyorlar.
İnternet siteniz de var. İnternet sitesini oluşturma.
Var var. Sabah bir müşterilerim geldi. Aa amca biz seni internette gördük dediler.
<laughs>
Faydası oluyor tabii internetin falan.
Peki neden ihtiyaç duydunuz internet sitesini oluşturmaya?
Tanıtmak için tabii kendimizi, bir kimse, benim dükkanım gösterişsiz bir yerde.
<laughs>
Kimse bilmez.
İçinde çok güzel
Tam karşında
Evet ustam.
şeyler var ama.
Taş Mektep var. Taş Mektep'ten hani
Taş mektep var ama taş mektepten inen bana gelmez ki, karşıya kadınları görür de gelir. Kadınlar çağırır gider onları.
evet.
Bana gelmez.
Evet doğru diyorsunuz ustam.
<laughs> Doğru diyorsunuz ustam.
Değil mi? Tanıyanlar gelir bana. Taş mektepte ben
Taş Mektep'in tarihinden.
Tarihinden, öğrencilik yıllardan.
3 sene burada okudum. Öğretmenimiz Nihat Bey vardı. Nihat Ertürk.